Herkese selam, ben Damla ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun süre sonra e, video çekmek gerçekten çok zor. Ya çok özledim video çekmeyi ama bir o kadar da hani böyle hani bir şey yapmayı çok özlersin ama araya çok zaman girmiştir, nasıl yapacağını bilemezsin. İşte öyle bir anda video çekmeye başlayayım dedim tekrardan. İçeride kardeşim böğürüyor olabilir. Bugün yapmam gereken çok fazla şey var. Bir tane deneme çözmeyi düşünüyorum. Ayrıca deneme analizi yapmam lazım. Çünkü iki gün önce bir genel T Y T denemesi olmuştum. Ayrıca A Y T'de ilerlemem gereken şeyler var. T Y T'de de ufak eksiklerim var. Aslında konu eksiğim çok yok da biraz böyle soru çözmeye daha fazla zaman ayırmam gerekiyor. Ee, birazdan Zoom'dan zaten arkadaşımı da arayacağım. Böyle birazcık deneme çözerken ben çok böyle şey yapıyorum hani. E, kronometreyi durdurayım, hadi biraz böyle içeri gideyim, denemeye devam edeyim falan gibi derken böyle tam deneme hani adabına uymuyor benim bu deneme çözme şeklim. O yüzden arkadaşımla birlikte karşılıklı deneme çözeceğiz. Ya T Y T matematik ya da T Y T Türkçe çözeceğim ama T Y T Türkçe şu anda kafam kaldırır mı? Tam bir fikrim yok. Ayrıca bu geometriden hiç hoşlanmıyorum şu sıralar. Fizikten de hoşlanmıyordum aslında ama T Y T fizik netlerimi e, biraz arttırdım. Normalde ben böyle çok fene zaman ayıramıyordum, hani zamanım kalmıyordu. Keşke biraz daha zaman kalsaydı çünkü hani T Y T fizik şu sıralar bir tık yapabiliyorum. İnşallah bozulmaz diyelim yani. Genel ne yaptım video çekmediğim sırada biraz ondan bahsetmek istiyorum şu anda. Ders çalıştım ve başka hiçbir şey yapmadım. Hani biraz kendimi ilerletmeye çalıştım. Bazen geriledim yani, garip. on bir konuların on ikiden daha zor olduğunu fark ettim. Ee, organiğe geçtik aynı zamanda falan filan derken böyle karışık ilerledi birazcık. Ee, sadece size çok ufak böyle bir hani tavsiye vermeyi aslında pek sevmiyorum normalde. Hani herkes kendi yaşayıp öğrensin ya da ben çok biliyormuşum gibi konuşmak bana doğru gelmiyor ama e, hani ben yapmadım diye değil, keşke daha çok yapsaydım diyerekten. Şimdi şöyle, eğer on iki değilseniz üçgenleri on birde en geç bitirin. Hani gerçekten üçgenler bence geometrinin zaten tabanı. Eğer üçgenleri biliyorsanız her şey daha rahat oturuyor ve zaten aylar sürüyor on ikide hani o dershanede falan o üçgenleri yapmak. Ee, hani o sırada siz üçgenleri az da olsa, yani az da olsa değil, üç yıl var önünüzde. Zaten üçgenler dokuzdaydı galiba. Tam ben de <laughs> hatırlamıyorum şu anda. Ama üçgen dokuzdaydı diye hatırlıyorum. Ee, yani üç yıl var önünüzde. Üçgenleri lütfen bitirin. Yani ben yaptım ya da yapmadım değil. Ufak öneriler olarak vereceğim size. Ee, T Y T matematikte bir kitap bitirmeye çalışın. on birde güzel bir T Y T çalışması yapın. Aşırı zorlamayın ve T Y T Türkçenin dil bilgisi kısmını bitirin. Bu kadar. Vereceğim tavsiyeler bu kadar. Gerçekten T Y T Türkçe dil bilgisi kısmını yaparsanız, on birde paragraf çözmeye başlarsanız, T Y T matematikte belli başlı yerleri bitirirseniz, hani belli başlı konuları ya da dokuz onda genel olarak hani böyle bir tık çalıştıysanız ve de üçgenleri biliyorsanız kötü bir netle başlamazsınız T Y T'ye bence. O yüzden bunlar da ufak tavsiyem olsun. Zaten sonrasında on bir on ikide halledersiniz. Ee, bugün yapmam gereken yaş problemlerinden çözmem gereken soru var. Onu yapacağım.
E, diziler P D F'i vardı elimde ama onu daha sonra yaparım. T Y T matematik çözeceğim. Sonrasında fonksiyonlardan kalan videom var. Böyle bir yüz elli iki yüz soruluk falan. Onları yapacağım. T Y T matematikten yine bitirmem gereken bir şey var. Bir de eğer vakit kalırsa, ki eminim kalmayacak ama yine de kalacakmışçasına konuşmak gerek birazcık. Trigonometriye başlamam lazım ama canım hiç istemeyecek. Bunu da biliyorum. Belki isterse eğer bu dönüşümleri falan. Limite geçtik şu anda okulda. E, limitteyiz matematikte. Sonrasında e, karbon kimyasını bitirdik kimyada. Organiğe geçtik. E, fizikte dalgalara geçtik. Fizikte de çözmem gereken sorular vardı. Onları ben yarın götürürüm okula. Bu şekilde diyecek başka bir şeyim pek yok. Şimdi deneme çözeceğim bir tane. Evet, şimdi deneme almaya gidiyorum. Şimdi şurada kitaplığım var. Şuradan alacağım. E, bu kadar. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Bay bay.
seksen seksen beş görürüm diye düşünüyorum. O yüzden bana
Hem de kinetik enerjisi vardır. Dolayısıyla potansiyel enerjisi ve kinetik
Şimdi size yeni keşfettiğim bir uygulamadan bahsedeceğim. Ee, bir süredir böyle denemelerdeki yanlışlarımı defterlere yapıştırıyordum. Hani birazcık evet verim almıştım ama sürekli böyle denemeleri mahvetmek, işte kitapları kesmek falan çok e, zoruma gitmeye başlamıştı artık. Sonrasında böyle bir uygulamayla tanıştım. E, yapamadığınız soruları tek tek fotoğrafını çekiyorsunuz. Neden yapamadığınızı açıklıyorsunuz. E, cevabını da aşağısına yazıyorsunuz.
Evet.
Tüm bu yanlışlarınızdan sonra da e, hepsine tekrardan bu şekilde P D F'ler şeklinde tekrar tekrar bakabiliyorsunuz. Tüm yanlışlarınız bir test haline gelebiliyor. Bu uygulama sayesinde de yanlış yaptığınız soruları tekrar tekrar istediğiniz kadar çözebiliyorsunuz ve hangi konularda daha çok zorluk çektiğinizi daha rahat bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Ben çok beğendim. Umarım siz de kullanıp çok beğenirsiniz.
Şimdi duyu organlarına geldim. Duyu organlarını bitireceğim bugün. Bugün gerçekten çok çok az çalıştım. Ciddi anlamda çok çok az çalıştım. O yüzden birazcık böyle bunu da yapayım. Sonrasında coğrafya sınavına bakacağım birazcık. Zaten bir dört sayfa falan not var. Onlara bakacağım. Sonrasında da yatacağım.
Herkese günaydın. Şimdi çantamı hazırladım. Çantamı bugün bir tane şöyle göstereyim. Çantam gözüküyor mu? Bir tane Türkçe denemesi koydum. Bir tane T Y T fizik, bir tane T Y T matematik, eski bir tane, yani dün ay göstermiyormuşum. Bir tane de dün çözdüğüm e, denemeyi aldım kontrol etmek için. Bir tane de T Y T biyoloji almışım. Muhtemelen bunların birçoğunu yapmayacağım. Sadece birkaçını takılı kalacağım ama olsun. Şimdi çantamı alıp gidiyorum. Geçtiğimiz günlerde annem beni arabayla bırakmıştı okula. Ondan sonra da montum burada değilmiş. Ee, ondan sonra da e, montumun cebinde akbil varmış gibi yanlış montu giydim ve sonrasında geri dönemedim eve. Bu da böyle bir hikayeydi yani. Kulaklığımı da aldım. Evet, bu kadar.
Dalga boyu hız çarpı frekansı ya. Frekansı beş bulduk. Dalgayı on bulduk. Bu da beş bölü on olacak. Pardon, on bölü bölü. E o zaman niye çıkmadı?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Sen birazdan çekersin kendini. Biraz... Okulumun güzel olduğu çok belli olacak. Herkese selam. Şimdi dershanenin tuvaletindeyim ve e, Cansu'yu bekliyorum. Bugün ne dersler vardı birazcık onlardan bahsedeyim. Bugün bir geometri, bir fizik, yok fizik yok, matematik ve kimya vardı. Şimdi e, matematiğe gireceğiz. Bu kadar. Herkese selam. Şimdi iki tane kahve yapacağım annemle bana. Son zamanlarda marketten, yani işte sanal marketlerden falan alışveriş yaparken şunlardan da söylüyoruz. Ee, şu anda üç T L'ye düşmüştü. Onlardan aldık. Şunlar. Üçü bir aradan falan çok daha güzeller yani kesinlikle bence. Daha önce bunları beğenmemiştim çünkü hiç süt koymadan, yani hiç süt koymadan yapmaya çalışıyordum. O zaman da böyle sadece sütle birazcık, sadece sütle ne demekse, sadece sütle birazcık böyle çirkin oluyordu. Ay sadece suyla birazcık çirkin oluyordu. O yüzden süt de koyunca güzel oldu. Bugün şunun rengi çok hoş duruyor. Tam aradığım ruj rengi gerçekten. Çok hoş duruyor. Ya da ilk başta bugün neler yaptığımı anlatayım ben. Bu kamera beni tombul mu gösteriyor yoksa ben kilo mu aldım açıkçası bilmiyorum. Bence bir kilo aldın. İnşallah kamera beni tombul gösteriyordur. Ee, şöyle.
Bugün okula gittim işte Marmaray'la. Fakat Marmaray normalde sekiz dört geçe gelirken sekizi on dört geçe geldi. Ve de bir durakta beş dakika falan durdu ve e, çok çok az bir süreyle geç kalmadım. Yani böyle bir dakikayla falan geç kalmadım. Çok garip bir andı. Normalde hiç derse geç kalmam. Zaten bir önceki videomda servisi falan e, bıraktığımı söylemiştim. Çok saçma bir hareket yaptım. Süt koymayı unuttum bunca konuştuktan sonra. Gene süt verir misin? E, sonrasında işte e, okula gittik. E, deneme olduğunu öğrendim. Yayın Deniz'in bir tane denemesi vardı. Çok zordu. Hayatımda bu kadar zor bir Türkçe denemesi çözdüğümü gerçekten hatırlamıyorum. E, yani Yayın Deniz'in her denemesi mi öyleydi bilmiyorum. Ama ilk kez bir denemede gerçekten hani artık çıkmak istiyorum, bu denemeyi çözmek istemiyorum deyip ağlayasım geldi. Ve arkadaşlarıma sorduğumda kendileri de hani ilk kez bir denemeyi bu kadar çözmek istemedim falan diye söylediler. Yani onun ufaktan bir mutlu oldum. Yani sadece ben de olma işine ama hepimizin bu kadar kötü geçiyor, yani geçiriyor oluşu hoş değildi bence de. Sonrasında dershaneye geçtik. Klasik dershaneyi seviyorum zaten. Şimdi şöyle fincanların dibine birazcık süt koyayım. Soğuk süt azıcık koysanız bir şey olmuyor. Sıcak süt onu hallediyor bir şekilde. Şöyle yaptım. Bir tanecik de şeker atayım içine. Bu şekilde e, ben biliyorsunuz ki yani umarım biliyorsunuzdur. Umarım eski takipçimsinizdir. Her yıl böyle e, kardeşimle falan yılbaşı ağacı yapıyoruz ve bunu yapmayı da seviyoruz. E, yani küçüklükten gelen bir şey. Annem falan da küçükken hep yılbaşı ağacı alırdı ve severdi hani bunu kutlamayı falan. Biz de alıştık o şekilde her yıl yapıyoruz. Annem artık eskisi kadar sevmiyor çünkü her yıl böyle hani biz yapıyoruz, kendi kapatıp yukarı işte kendi kapatıp balkona götürüyor. O yüzden toplamayı pek sevmiyor ağacı. Ee, neyse bu şekilde bu yıl da ağaç yapacağız. O yüzden video çekmek istedim. Sonrasında ders çalışacağım. Ee, ve sonrasında da uyuyacağım. Bugün bu şekilde biter diye düşünüyorum. Şöyle. Bu arada bazı kahveler on dört gram, bazıları yirmi bir gram yok. yirmi bir gramlıklardan iki fincan gayet rahat çıkıyor. Mesela annemle bana şu şekilde iki fincan çıktı. Fincanlar çok büyük değil. Ama böyle orta boy fincanlara iki tane çıkıyor. Boşu boşuna bir fincan yapıp böyle çok ağır bir kahve içmeyin. Neyse ben çok konuştum yine. Ee, şimdi ağaç yapmaya gidelim. Önce bir kahvemi içeyim. Sonra ağaç yapmaya gidelim birlikte. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Herkese selam. Bu yıl her yani her yıl başında yaptığımız gibi bu yıl da yılbaşı ağacı yapacağız ve yaklaşık üç yıldır her yıl başında bir ağaç videosu çekiyorum. O yüzden dedim ki bu yıl da çekeyim. Şimdi saçlarıma bir topuz yapayım. Şimdi şöyle bir topuz yapalım. Şimdi yılbaşı ağacımızı göstereyim size. Yılbaşı ağacımız ceset torbasında arkadaşlar.
Yılbaşı süslerimiz bunun içinde. Genelde her yıl aynı yılbaşı süslerini kullanıyoruz. Çünkü yılbaşı süsleri çok pahalandı ve ben hiç yılbaşı süsü almak gibi bir niyete girmedim. Bu yıl alsam mı diye düşündüm ama ne zaman A V M'ye gitsem yılbaşı ağacı süsü almam gerektiğini unuttum. O yüzden belki internetten falan alıp ağaca sonradan eklerim. Zaten alırsam da Instagram'da falan paylaşırım. Bir tane parçamız çıktı. Devrilecek ve beni mahvedecek. Şimdi ayağını kuracağım. Ya o kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki gerçekten şu anda böyle ne yapıyorum, nasıl video çekilir falan her şeyi unuttum. Bunlar nasıl yapılıyordu? Her yıl bir kere yaptığım için bunları unutuyorum. Şöyle alalım. Evet, sizin dersler falan nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor? on ikinci sınıfsanız netler nasıl? Ee, netleriniz çok iyiyse bana söylemeyin, üzülürüm. Yani üzülmem, sizin adınıza sevinirim de kendi adıma üzülürüm o yüzden. Siz çok söylememeye çalışın bana böyle şeyler. Bir saniye girmiyor arkadaşlar. Tonight the music. Ablacığım hadi. Daha heh. Oldu. Sıkıştıracağım şunları yandan şöyle. Bu arada bugün T Y T denemesine girdim dedim ya. Normalde ben geometri çözmeye vakit bulamazdım ama ilk kez hani böyle şey oldum. Şu T Y T matematiği bırak biraz geometriye bak oldu. Ya, yani geometri T Y T matematikten daha çok yapılıyor bence. Yani daha kısa sürüyor eğer yapabiliyorsan tabii ki. Renk bir hoş durdu sanki, ne dersiniz? Şimdi şunları böyle teker teker alta indireceğim. Şöyle açılı dursun diye. Şöyle şöyle yani. Tripodumu falan getirmedim buraya. Unuttum çünkü. Gerek var mı? Şu anlık yok gibi. Şimdi öncelikle bir tane daha ışık var aslında odada ama bu biraz daha böyle renkli ve güzel duruyor. Bir de elektrik çarpıyormuş gibi. Böyle. Görüyor musunuz? Bir saniye. Şöyle mesela biri yanıyor, biri sönüyor falan. Böyle. Deniz'in ufaklığı ve ben. Şöyle bir ağaç oldu. Şimdi süslerini takacağız.
Süslerin hepsini daha yerleştirmedim. Birazını denize bırakacağım çünkü bunları yerleştirmek gerçekten sıkıcı. Evet arkadaşlar, bugün en yakın arkadaşım Zelal ile.
Beni mi çekiyorsun?
Zelal, seni büyütmedim bilerek. Rahatsız olursun falan diye. Dur, neredesin? Heh. Evet. Şimdi trigonometri çalışacağım ben. Sen ne çalışacaksın?
Kalıtım.
Tamam. Denerim. Görüşürüz.
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after you all summer and summer and all I'll keep you all summer and summer and all you
Kıyas yapabiliriz. Peki hocam daha derinden inceleyelim. Artık endotermik ve egzotermik kavramları nelerdir? Nerelerde görebilirim dersen.
I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep love you.
We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
E, kapanış konuşmasını yapmaya geldim. Zaten yüzümdeki yıkılmışlığı görüyorsunuzdur. Hani suratım böyle bir bana benzememeye başladı artık. Böyle bir çok şiş sürekli ya da çok farklı surat şeklim değişiyormuş gibi hissediyorum garip bir şekilde. Ee, şimdi bu video birazcık geç gelecek çünkü bu videoyu ben cidden aylardır çekiyorum ve hiçbir zaman toparlamamıştım çünkü hiç vaktim yoktu. Yani çok bir net artış da görmedim bu süreçte bu kadar çalışmama rağmen. Ama elbet yani zaten genelde insanlar hani son aylarda çok fazla bir net artış olduğunu söylüyorlar. O yüzden buna inanaraktan yani az az artıyor en azından. Ama insanın bir şeyler yaptığını bilmesi ve kendine en azından bir şekilde inanması güzel bence. Ben de şu anda onu yapmaya çalışıyorum. Yani kendimi en azından iyi hissetmek için çalışıyorum birazcık da. Ee, bu şekilde ayrıca güzel bir gelişme oldu. Babamla birlikte, yani babam çıkardı daha doğrusu bir e, oda parfümü çıkardı. Oda parfümü, araba parfümü şeklinde ama arabam olmadığı için sadece oda parfümlerini göstereceğim size. Araba parfümleri şöyle yüz elli mililitrelik bir şey. Eğer babanıza falan almak isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi ben birazcık böyle açık sözlü olacağım. Biri böyle vanilyalı, biri e, tropikal, bir tanesi de nergisli ve de yaseminli. Yasemin de var, nergis de var. Benim favorim zaten gördüğünüz gibi bayağı da kullanmışım. E, vanilyalı olan. Zaten bunun kokusunu ben beğenmiştim. Hani bunu da yapalım falan gibisinden babama söylemiştim. Çünkü ciddi manada şimdi şuraya fotoğrafını koyacağım. Böyle bana çocukluğumu hatırlatıyor. Böyle bebek gibi kokuyor. Çok temiz, çok şekerli değil ama böyle şekeri anımsatıyor kokusu. O yüzden çok hoş. Böyle şekerli ufak kız parfümlerine benzemiyor. Çok hoş kokuyor. Birkaç fıs sıkmanız bile yetiyor. Reklam amaçlı söylemiyorum bunları. Zaten öyle olsa hani en beğendiğim bu falan demezdim. Ciddi manada çok güzel kokuyor gerçekten. Ben bunu genelde böyle perdelerime iki üç güne bir böyle birkaç fıs sıkıyorum. Odada böyle aktif bir koku oluyor. Bu arada fiyatları ciddi manada piyasanın çok çok altında ve çok çok uygun. Aşağı linkini bırakacağım. Bir bakın ne kadar uygun fiyatlı olduğuna siz de şaşıracaksınız. Bu vanilya ve tropikal ciddi manada benim favorim. Ayrıca şu şekilde araba e, spreyleri de var. Bunlar böyle sprey şeklinde.
Bu arada ben bazen bunu e, pantolonuma falan sıkıyorum. Öyle okula gidiyorum ve çok güzel kokuyor. Sodam ve ben. E, hepinize iyi geceler diliyoruz. E, T Y T Türkçe Aker Hoca'dan dinliyorum zaten, biraz önce gördünüz. Yani görmüşsünüzdür herhalde Aker Hoca'yı tanıyorsanız eğer. E, Aker Hoca'yı dinlemeyi seviyorum şu sıralar. Arada bir hoca değiştirmek de bana iyi geliyor açıkçası. Eğer bu oda spreylerini alırsanız bana story atmayı unutmayın. Bakın unutmayın. Benim favorim bu pembe olan. Bu pembe, bir de şu e, turuncu olan. Şu ikisi, hatta böyle şuraya koyayım, S S de alabilirsiniz. Ciddi manada çok uygun fiyatlılar. Böyle bir pantolonunuza falan sıkmak için bile alabilirsiniz. O kadar güzel. Bu şekilde. Bu arada bunu ne zaman sıksam ciddi manada hani böyle çok tatlı kokuyorsun diyenler oluyor. O yüzden ben hani oda spreyini üstüme sıkaraktan ne kadar doğru bir şey yapıyorum bilmiyorum ama yani güzel övgüler alıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Belki aylar sonra görüşürüz. Belki bir hafta sonra görüşürüz. Bilmiyorum ama bir hafta sonra birazcık bana imkansız gibi geldi. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada Instagram'ı sildim. Eğer oradan yazıyorsanız ve cevap vermiyorsam Instagram'ı sildim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.